Afiyet olsun. Sana da vereyim mi balık, ister misin? Yok yok hiç koyma, balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim.
Hayır anne, balık seviyorum, balık yiyeceğim.
Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> E, Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok
Yok şekerim hiç koyma, en sevmediğim meyve.
Hayır anne, en sevdiğim meyvesi greyfurt içeceğim.
Aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz yapıyoruz hiç yemiyorsun.
Ha, ben keneviz istiyorum mesela, keneviz yapmıyor.
<laughs> Sallama oğlum. Kereviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsam ben içerim bana getir oldu. <laughs> Anlamadım ben de.
Bahar teyze, bir liranız var mı?
Ne oldu, ne yapacaksın bir lirayı?
Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın?
Oğlum aptal aptal hareketler yapma.
<laughs> Ha. Sıraya. Ab- Abdülhalak.
Alo, çocuk esirgeme kurumu mu?
Ne?
Evet, bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktım. Sen gel yavrum. Yavrum biz seni dilendiriyor muyuz? Kaldır uzak dur çocuktan.
Bir saniye,
Çekip gel yavrum sen şöyle.
Hanımlar hoş geldi. Kaç kişiyiz?
Hoş bulduk. Biz üç kişiyiz. Ee, bir arkadaş daha gelecek.
Buyurun, istediğiniz yere geçebilirsiniz.
Şöyle mi geçsek?
Ay orası çok giriş.
Hmm, doğru. Şurası.
Ay orası çok çıkış.
Hmm.
Şura diyeceğim ya orası.
Şuraya diyeceğim ama tu- tuvalet yanı çok iş. Şurada da.
Buyurun, binanın planı.
Ha, teşekkür ederim, sağ ol. Plandan bakalım. Evet, e, şu on yedi numaranın altından metro geçiyor. Çok titrer, oraya oturmayalım. Aa bak şey otuz sekiz numara.
Ay orada priz yok.
Ha. O zaman bir elektrik planı da alalım.
Ne gördün, ne söylüyor?
Hayvanın ciğerine baktım ve kırk iki numarayı gördüm. kırk ikiye oturacağız. Hadi gidelim. O değil de efsane bir masa seçmemiz. Ne diyorsunuz? Aa, Alara geliyor.
Ay buraya mı oturdunuz?
Beğenmedim, başka bir yere geçelim. Ben bir lavaboya gideyim. Ece sen de gelmek ister misin? Yok ben gelmeyeceğim. Nasıl yani, ben tek mi gideyim kızlar tuvaletine ya? E tuvaletim yok ki, ben Kaan'la beklerim seni burada oturup, değil mi?
Demek o sendin. Uyumsuzu bulduk. Yakala.
Hayır! Gelmeyin üstüme! Buraya yapayım! Buraya yapsam olmaz mı? Hayır! Hayır! Çok hayır! Aa! Sakin ol kızım, kabustu sadece, merak etme, kabus. Çok korktum anne. Alnındaki iz. Bu bir işaret kızım. Hem de Alaturka. Sen seçilmiş olansın kızım. Tek başına tuvalete giden ilk kadın olacaksın.
Tarihte ilk defa yalnız gireceğim bu kafenin tuvaletine. Belki küçük tuvalet yapacağım. Ama bu benim için küçük, bizler içinse büyük bir tuvalet olacak.
Ay ben buraya hayatta yapmam. Ay içeri kim girdi öyle? Ya tuvalet diye kastedilen şey o küçük delik. Hepsi tuvalet değil ya. Ay her yere yapmışlar.
Evet, iki bin on sekizin sen niye oruç tutmuyorsun lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda, buyurun.
Yani öncelikle şaşkınız tabii, biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış. Yani döven kişi oruç değilmiş. O yüzden birinciliği bize verdiler. Tabii memleketi böyle temsil etmek ve bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur.
Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın?
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi açıkçası. Bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık. Evet tabii ben iki bin on üç Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım. Tabii altı ay içeride yattım, bir sakatlık dönemi oldu.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan Marangoz Muammer abiye ve e, Kişiroğlu e, Züccaciye'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim. Sağ
Ahmet ayrıldı mı? Nasıl ayrılır?
Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha, tamam mı?
Yok yok gidiyoruz. Ya gruptan ayrıldı ya Ahmet, ona da haber vereyim mi?
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldığı gün o iş bitti. Ahmet yok. Nazgul bak oğlum, burada üniversite birdeyiz. Bu Aykut amcan, şurada benim. O zamanlar küpe var.
Sarı saçlı olan kim baba?
O sarışın Ahmet amcan. Bizim...
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Sen de defol git odana. Git!
Vefalı öğrencilerim benim. Siz beş kişi değil miydiniz ya? Bir sarışın vardı, ne oldu?
Şey hocam, o sarışın Ahmet. Ahmet yok. Ahmet yok artık. Gruptan ayrıldığı gün bir... Ahmet! Aykut ben üniversiteden hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım. Ahmet yok. Öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Pezevenk Ahmet'e mi yazılıyor, ne bakıyorsun?
Burada şimdi iki tane yol var. Birisi tek şerit, diğeri duble. Sen çok kararsız birisin biliyorsun değil mi?
Ay evet Karabaş abla çok doğru söylüyorsun. Hep erkek arkadaşımı falan da bekletirim hep.
Böyle üstte bir el görüyorum şu an burada ben. Böyle her şeyi kontrol etmeye çalışıyorum. Sen biraz bencilsin. Hmm. Böyle her şey benim olsun istiyorsun. Kız var ya sen az <laughs> birisin. Egoist bir tarafın var ama yardımsever yönün de var ama böyle karşılık bekleyerek. Böyle kimseye güvenmiyorsun ama böyle herkes de bana güvensin istiyorsun. Böyle hem ayranım dökülmesin hem <laughs> kilmesin havasındasın. Yani ne, ne, ne bok olduğunu ben açıkçası anlamadım yani. İnsanlığa yük, dengesiz, manyağın teksin sen ya. Lan nasıl in... Puh, Allah da belanı versin sen.
Ay çok doğru, hepsi var bende gerçekten.
O kadar değil canım yani, biraz tutarsızlık var da yani.
Sen ne? Ben tutarsızmışım ben. Ha? Bravo.
E adam itin götüne soktu, bir şey demedim, biz tutarsız dedik diye mi suçlu oldu? Sıradaki sipariş Ahmet Kömüş, İzmir. Evet.
Basma kitapçılık buyurun.
Adım Ahmet Komüş. yirmi günde bir kitabı gönderemediniz a**ına koyayım. İlla arayıp size ana avrat küfür mü edelim lan? He a**larım sizi. Bunu zevk mi alıyorsunuz lan?
Evet, biz şu an ürünü kargoya veriyoruz. Evet, evet hoşçakalın.
Ya arkadaş yirmi yedi gün oldu ya. Yapacağınız iş sizin ya. Gönderseniz lan kargomu.
Ahmet Bey, kargonuzu hemen dağıtıma çıkartıyorum.
Sabahtan beri evde bekliyorum oğlum. Getirsene şu kargosunu ya. Ya Allah da bin belanızı versin sizin. Nasıl insansınız ya?
Abicim hemen hemen geliyorum şimdi ben. Hemen geliyorum abi. Tamam abi hadi.
Basma kitapçılık müşteri temsilcisi buyurun.
Ya yanlış kitabı göndermişsiniz ya. Ben bunu iade etmek istiyorum. Sizin yapacağınız işe sıçayım ben ya.
Ee, Ahmet Bey, kargonuzu kapıda kontrol ettiniz mi acaba?
Yo etmedim.
O halde iade alamıyorum, üzgünüm.
Dolandırıcı çocukları lan, ben de sizin ananızı avradınızı. Benden çocuk.
Kolay gelsin. Geçebilir miyiz içeri?
Arkadaşlar damsız almıyoruz.
Dur şimdi ben hallederim. Birader sen şunu bir al da biz bir...
Birader sen de şunu al da siktir git hadi. Ya başkan paramız var ya, girip eğleneceğiz, bir şey yap.
Oo.
Para varsa başka. Halil Bey anlaşma lütfen.
Hemen. Okuyorum. İçeride kişi başı beş yüz T L harcayacağıma, güvenlik sebebiyle uygulanacak olan kimyasal hadım işlemine ve bistrodan bir buçuk metre uzaklaşmayacağıma, uzaklaştığım takdirde müdahale edilmesini taahhüt eder ve onaylarım.
Kimyasal hadım falan.
Abi ben onu halledeceğim. Böbreğe de yazıyorum.
Yaz parmak bas da geçerli olsun.
Oğlum bunlar harbiden çarpıyor mudur lan?
Lan yok, korkutuyorlar bizi ya.
O zaman kardeşin ava çıkartayım sa.
Harbi çarpıyormuş lan. Biz gelemiyoruz. Siz gelin, sınır ver. Çarpıyor. Bu kesin babasıyla olan konuyu.
Anlattın. Onu da anlattın.
Konuşacak başka bir şey kalmadı.
Çok çabuk tükettik.
Ah, şu Ceren'in erkek arkadaşı değil mi? Başkasıyla orada.
Saçmalama. Serap görüyorsun artık dedikodusuzluktan. Ah, buradayız. Buradayız. Dur, bırakma kendini, dur. Aa, inanmıyorum. Cidden inan. Neslihan nişan atmış.
Hadi canım.
Gerçekten nişan atmış bak.
O çocuğun var ya, bende de gözü vardı.
Hiç kurusu.
Yavşak.
Dedi.
Ya biz şimdi sevgili olduk ya, hani bunu kimse bilmesin olur mu? Bir süre aramızda kalsın böyle. Hani arkadaş gibi bana normal nasıl davranıyorsan öyle davran. Tabii ama.
Oo Halil.
Günaydın beyler.
Günaydın Halil.
Ne haber lan kahvetor? <laughs>
Ya böyle de ne bileyim yani çok belli et yani biraz sevgili olduğunu.
Gizoş ne haber ya?
Günaydın Alican.
Ne var ne yok yavrum, iyisin.
Gizoş ne lan? What the fuck are you doing oğlum ha? Fuck you lan!
Ya sevgili olduğumuzu bilsinler ama herkes bilmesin ben. Bir yakın çevremiz falan bilsin yani.
Arkadaşlar selam. İlişkimize hoş geldiniz. Şimdi size kurallardan bahsedeceğim. bir. İlişkimizi bilin. iki. Ama herkes de bilmesin. üç. Sorun olursa söyleyin. dört. Ya öyle her şeyi de bilmeyi verin. beş. Eğer ilk defa ilişkimizi öğreniyorsanız bu ilişkimizi öğrendiğiniz anlamına gelir. Nasıl? İyi saçmaladım mı?
Efsanesin, şiir gibiydi.
Teşekkürler.
Evet Halil, beş bin lirayı kazanman için son görevin bize herhangi bir kadından filtresiz ve yüzü tam belli olan bir fotoğraf isteyip alman lazım. Süren kırk beş saniye başladı.
Kim atar kim atar? Hülya bana çok acil yüzünün belli olduğunu bir fotoğrafını at. Çabuk ol hadi. Kızım yüzün gözüksün diyorum, yüzünü karalıyorsun ya. Normal bir fotoğrafını atsana. Neyse sevgilim atar, sevgilim atar. Aşkım bana çok acil bir fotoğrafını atar mısın? Normal hadi. Aşkım totale hitap eden bir normal. Bizim normalimiz değil. <laughs> Ya sen davşan mısın arkadaş ya? Neyse. Anne. Annem kesin normal fotoğraf atar. Anne bana çok acil bir fotoğrafını atar mısın? Normal.
Son üç saniye.
Hadi.
iki, bir.
Attı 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 attı.
Halil Bey'in anası yarım fotoğraf atmış. Maalesef kaybettiniz Halil Bey.
Yarım atmış ama ya.
Evet.
Tut. iki bin beş yüz.
bin beş yüz.
bir, iki bin, üç bin dört yüz.